Merhaba arkadaşlar. Biz bugün hastaneye gidiyoruz ama bu sefer çocuklar için değil, benim için. Bakar mısınız, ağzım yüzüm her yerim patladı. Bugün bir kontrollerimi yaptıracağım. Yani kendimi... Allah Aydın bir durmuyorsun Aydın. Neyse arabada anlatayım arkadaşlar. Her şeye bağırıyor. <laughs> Şimdi hastaneye geldim arkadaşlar. Yürüyoruz Aydın'la. Aydın nasıl ortalığı gözlüyor bakın. Her tarafa bakıyor benim oğlum. Sedye girişi, hasta girişi. Ben Alim'i burada doğurmuştum arkadaşlar. Şehir hastanesi burası. Arkadaşlar biz kafeye geldik. Beni de görüyor musunuz oradan? Hello.
Aa, aa.
Aydıncığım. Aa, benim oğluma bakın.
Hani uyuyacaktın Aydın?
Senin hani uykun vardı anneciğim? Gitti mi uyku geri? Ah benim oğlum ya. Uykularda gitmiş geri oğlumun. Pişt, pişt. Bana bak bakayım. Sen oynayacak bir şey bulamadın mı? Ben Aydın oynayacak bir şeyler bulmam lazım Nuri. Aa buldum. Aydın bak. Aydın. Aydın bak. Piş, piş, piş. Aydın. Bak gözlük. Ne kadar da ilginç değil mi? Ama ağzına sürme anneciğim ya. Aferin annem. Evet, şimdi burada waffle yiyeceğiz. Nuri buranın waffle'ına bayılıyor arkadaşlar. Çok seviyor. Waffle yiyeceğiz, sonra eve geçeceğiz. Benim oğluma bakın, benim oğluma nasıl oturuyor. Hey, annesinin aslanı ya bu. Büyüdü benim oğlum da kendi oturuyor bir de orada. Aldık arkadaşlar şimdi. Bakın bütün düğmelere basıyor gene bizimki. <laughs> Hadi bakalım Alim Toş. Eve geldik. Çocuklu ev hiçbir şekilde toplu kalmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Bakar mısınız Alim'in kıyafetleri vesaire. Tabii ben de bugün hastaneye gideceğim diye hızlı bir şekilde çıkmak zorunda kaldım. Yani erken çıkmak zorunda kaldım. Öyle yani Alim'in sabah okula giderken hazırlık dağınıklığı, gece bir dağınıklık oluyor tabii ki. Öyle yani. Ya aslında tek çocuklayken gene bir tık daha rahat oluyordu da iki çocuklayken tabii ki işte ikisini birlikte aynı anda gözünün önünden ayırma vesaire biraz daha zor oluyor. Ya Nur da çok yoğun çalışıyor. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Yani eskiden okula giderdi, sonrasında kafası rahat olurdu. Belli bir saati vardı yani. Ama şu an mesela belli bir saati yok. Çalışıyor, çalışmadığı zamanlarda da hani bu sektörde biraz daha yeni biliyorsunuz. Yeni olduğu için de kendini geliştirmeye çalışıyor. Hani sürekli bir şeyleri kovalıyor yani. O yüzden biraz daha Yoğun. Hatta bazı arkadaşlar soruyor Nur abi eskisi gibi aktif değil falan. Ama işte dediğim gibi bizim için uğraşıyor. Çok çabalıyor. Gerçekten çok çabalıyor. Ya, ama Allah'a şükürler olsun şu anki çalıştığı yer çok iyi. Çalışma şartları çok iyi. Hani Nuri çalışıyor ama kendisi için çalışıyor açıkçası. Normalde gene saati gelince çıkıp kendi hayatına devam edebilir ama bizim için dediğim gibi çabalıyor. Öyle yani arkadaşlar, şimdi ben buraları toparlayacağım. Sonrasında balkonun camlarını sileceğim. Yağmur yağdı çünkü bir de balkonda yemek yemek istiyorum. O yüzden böyle camları falan güzelce temizleyeyim. Sonrasında da oturur sohbet ederiz. Hastanede neler yaşadım. Bir de geçen sene yaşadıklarımı size anlatayım arkadaşlar ya. Ben geçen sene gerçekten <laughs> böyle stresli bir dönem yaşadım. Ama Allah'a şükür hani durumlar iyiydi. Sonrasında artık rahat bir şekilde anlatabilirim size.
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a
Oh, camlarım bitti. Azıcıklar zaten. Şimdi arkadaşlar ben bir hastaneye gittim geldim. Oh, Alim'i bıraktım okulda da öyle gittim. Çünkü Alim'le birlikte gidersen bayağı zor oluyor. Şimdi ben hastaneye neden gittim? Normalde, yani şöyle en başını anlatayım. Normalde zaten rutin kontrolüne gitmem gerekiyordu. Ben Alim daha çok küçükken, bebekken, ya doğduğu ilk gün daha doğrusu kitle fark etmiştim göğsümde o ilk gün yani. Hatta ben değil ablam fark etti. Ondan sonra işte randevu aldım, işte şeye falan girdik. Kontrole falan gittik işte. MR mı çekildi, film mi çekildi? Orada işte bir iki kitle sıkıntılı gözüktü. Sonra dediler ki biyopsi yapacağız. Sonra biyopsi yapıldı. Ay Allah'ım <laughs> kesin. Başına vermesi o bekleme süreci 10 gün sonra biyopsi çıktı arkadaşlar. Gayet temiz çıktı. Allah'a şükürler olsun. Yani yaklaşık 2 sene önce falan oldu. Tabii ben buraya yansıtmadım. Stresli bir anımda. Ya bir de ben duygusal bir insan olduğum için böyle o süreçte böyle çok ağlamakla <laughs> depresif bir günlerde. Tertemiz çıktı Allah'a şükür. Hiçbir sıkıntı yokmuş.
Ama bazen kendi kendine böyle kitle büyümeleri olabiliyormuş. Yani her şey kanser olmuyor yani tabii ki. Allah'a şükür olsun hiçbir şey yok. Yalnız 6 ayda bir gene de kontrole gitmem gerekiyor. İşte ama tabii ben o gittiğimde <laughs> halim 4 aylık falandı. Ondan sonra bir daha hiç gitmedim, gidemedim biliyor musunuz? Yani neden diyeceksiniz? Pandemi girdi araya. O ara çok korktuk, hiç evden çıkamadık. Sonra pandemi bitti derken ben hamileydim. O hamilelik sürecimde de gidemedim. Falan derken işte anca nasip oldu. Dedim ki kışın çocuklarla çıkmayayım, yaz gelsin falan derken. Öyle ama dediğim gibi Rahma da zaten biliyorsunuz o onkoloji bölümünde olduğu için onunla genelde paslaşıyorum bu konuyu falan. Yani onunla evrak şeylerin dosyalarını falan filan o da kontrol ediyor. Yani problemli bir durum yoktu yani hiçbir açıdan zaten Allah'a şükür olsun ama dediğim gibi sadece 6 ayda bir kontrol edilmesi gerekti doktor. En azından yılda bir kere falan bir gideyim de hani bir problem oluşmasın, biraz sık gitmem lazım. Artık pandemi de bitti zaten. Bir kontrollerimi falan yaptırayım istedim. Ağzım yüzüm ondan patlamadı ama arkadaşlar. <laughs> Yani Allah'a şükür sıkıntılı bir durum yok. Hani korkudan uçuk çıkar derler ya. Öyle bir durum yok yani hiçbir şekilde. Zaten problem olmadığı için anlatıyorum. Problem olsa ilk etapta kendi içimde yaşardım yani. Anlatmazdım çünkü buradan çok stresli şeyler yazıyor. Yani kitle varsa mutlaka kanser çıkabilir falan gibi şeyler yazıyor. Ben zaten dediğim gibi kontrole gidiyorum. Beni korkutmayın buradan. Ben zaten evhamlı bir insanım. O yüzden genelde söylemek istemedim. İşte öyle arkadaşlar. Onun için bir kontrole gittim. Bir de valla böyle durumlarda erken teşhis çok önemli. Dikkatli olmak gerekiyor. İşte başıma gelmez demeyeceksin. Yani her an her şey olabilir. Her şey Allah'tan. Bir de artık kanser falan çok çoğaldı. Mesela mutlaka çevrenizde de böyle çok karşılaşıyorsunuzdur. Eskiden böyle çok, yani hiç böyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Ya da insan böyle gençken ya da çocukken ölümün gelebileceğini mesela çok farkında olmuyor. Yani şu an mesela düşünüyorum. Ben üniversitedeyken burnumu deldirmiştim mesela. Şimdiki aklım olsa hayatta yapmam. Neden yapayım ki? Burnu deldirip sinire denk gelenler var vesaire vesaire. Sağlık sorunu yaşayanlar var. Ne gerek varmış yani? Ama işte gençlikte insan böyle şeylerin hiç farkında olmuyor. Öyle işte bir de çoluğun çocuğun olunca insan hem kendi hayatını hem de çocukların hayatını biraz daha önemsiyorsun yani ilk etapta. Yani sağlığını diyeyim, hayatını demeyeyim de sağlığını. Çünkü sağlıklı olmam gerekli çocuklarıma bakmak için. Aha bak bizimki ağlıyor, duyuyor musun? Arkadaşlar temizliğimi yaptım. Yani mutfağı temizledim. Diğer odalar daha duruyor da. Sonra dedim ki biraz aparatif bir şey yapayım. Şöyle döner tarzı bir şey yaptım. Kızartma yaptım yanına. Karpuz falan. Böyle cacık yaptım. Böyle atlatacağız günü yani. Zaten hava o kadar sıcak ki. Tam yenilecek şey değil mi öyle bu?
Evet.
Tam o mevsimin yenilecek şeyi yani. Alim zaten karpuz kolik. <laughs> Yani günlerdir burayı bir silip süpüremiyordum. Bugün en sonunda sildim süpürdüm. Alim dışarıda babasıyla oyun oynuyor. Bakın buraya böyle bir köşe yaptım. Şuradan çekeyim göstereyim. Böyle burada Alim'le oturacağız. Kitap okuyacağız birlikte. Böyle bir kitap okuma köşesi gibi bir köşe yaptım. Beğendin mi Aydın? Aydın da şimdi duştan çıktı bakın. <laughs> Kucağımda. Onu da yıkadım şimdi. İşlerimi bayağıca bitirdim yani bugün böyle. Biraz da yorgunum aslında hala ama hala tam olarak düzelmiş sayılmam. Ama dediğim gibi önceki 2-3 güne göre gayet iyiyim. Değil mi Aydın? Çok beğendim rengini falan ya. Biraz odaya bir canlılık getir diye düşünüyorum. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz dün video çekmedik mi?
Aydın sen de merhaba de Aydın.
Ne oldu o video? Evet, onlar koltukta oturuyor.
Ya koltukta oturuyor. Arkadaşlar dün hastaneye gitmiştik biliyorsunuz. Bugün sonuçlar için gideceğiz. O yüzden bu vlogu bugünle birleştirmek istedim. Yani dedim ki sonuçlar da gelmiş olsun. Böyle hastane vlogu olsun.
Bu arada Elna biz de görmedim.
Olmaz mı?
Seni hastane ziyareti falan sonuç çıktı çıktı çıkmadı mı bakmak için kontrol ettim de.
Çıkmıştır herhalde ya. Çünkü öğleden sonra çıkar dediler bize. Dün biz bir gün bekledik. Yani öğleden sonra çıkabilir dediler ama yarın daha iyi dediler.
Artık çıkmıştır ya.
Çıkmıştır diye düşünüyorum. Ay gözlerim de güneşten şey oluyor, kısılıyor böyle minik minik oluyorlar.
Güneşten kaçırıyorum şimdi. Haydi.
Aydın da arkadan konuşuyor, çok tatlı ya. Şimdi ya Nur'um, biz şeyde düşünüyoruz arkadaşlar. Alim'in kreşi biliyorsunuz bir yıl doldu. Ne yapsak, orada kalsa mı başka kreşe mi gitse, ama oraya da alıştı. Öğretmeni de seviyor. Onu düşünüyorum. Ya bir de yani kalsın ya, değil mi?
Küçük daha zaten hastane yani tam ama tam kreş yaşta geldi yani 3,5 yeterli.
Bir sene daha burada durabilir aslında.
Bilemiyoruz, düşüneceğiz.
Sonra başka bir yerde. Ya açıkçası biraz akademik olarak daha iyi bir yer olabilir. Ama şu an bunun için erken diye düşünüyoruz. Çünkü daha 3 yaşında.
Oynasın sadece şu an.
Yani şu an daha oyun şeyinde ya. Böyle devam edebilir daha bir yıl daha. Almaya geldik arkadaşlar. Nurilerin iş yerinde hep geldiği yermiş. Beni getirdi bugün. Öğle molasında.
Aydın sokma onu ağzına. Aa, düştü. Pampa. Aydın. Aydın. Benim oğlum bulaşacak yer arıyor. Arkadaşlar ben burayı çok beğendim. Adı neydi Nuri?
Ya
Ciğerci Hamza. Ciğerci Hamza. Biz normalde Bahattin'e gidiyorduk ya da şeye gidiyorduk, Apo'ya gidiyorduk da. Valla son zamanlar o fiyat artışında inanılmaz yükseldi fiyatları. Buranın fiyatı uygunmuş. Hem de multilet falan da geçiyor. <laughs>
orada da geçiyor ya.
Belki orada da geçiyordu. Bilmiyorum ki. Gitmedik son zamanlarda. Yani son zamanlar hep AVM'de yemek yiyorduk arkadaşlar. Buralar artık çok uçmuştu ama buranın fiyatı iyiymiş yani. Hem de güzel.
Yemek güzel, çok güzel.
Bir dakika yalnız bıraktım. Birbirlerini ıslatmışlar.
Islattı.
<laughs>
Islattı.
Alim uyku saati geldi, tamam mı? Üstünü değiştirelim. Aydın senin de. Anlaştık mı? Uyku vakti geldi mi Alim?
Ama
Aa. Arkadaşlar dün biliyorsunuz buraya bir köşe yapmıştım böyle Aydın'la Alim oturma köşesi. Az önce beraber fotoğraflarını çektim ama hatta koyarım size şimdi. Ama tabii ki Aydın durmadığı için şey yapamadık. Değil mi Alimciğim? Beğendin mi anneciğim? Beğendin mi aşkım? <laughs> Merhaba arkadaşlar tekrar. Ah, benim oğluma bakın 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 bakın.
Hadi, hadi, hadi. Walking, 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 walking.
Benim oğlum annesine geliyor.
Up, up, up.
Alim'in ayağında ayakkabı yok değil mi?
Bu araba temiz.
Ay arkadaşlar inanılmaz yoruldum. Gelmişken Nuri'de işi yokken evi temizledim. Nuri çocuklara baktı. Derledim, topladım. Zaten dün yarısını yapmıştım. Bugün de diğer yarısını yaptım. Süper kahraman. Süper kahraman nasılsın?
Baba hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz Alim? Nereye gidiyorsunuz? Allah Allah, nereye gidiyorsun?
Baba gidiyoruz hadi gidiyoruz.
Where are we going?
Gidiyoruz, gidiyoruz.
No, where are we going?
Gidiyoruz.
Ani bir kararla ailecek dışarı çıkmaya karar verdik arkadaşlar. Bakar mısınız?
Arkadaşlar. Daha hızlı, daha hızlı.
Maske taktı.
Çek, çek kenara, araba geliyor.
Alim'in maske takışı. Vay, inanılmaz yorgunum arkadaşlar. Şimdi bugün benim için gün bitmiştir.
No, let's not go.
O yüzden videonun da kapanışını çekeyim dedim. Daha fazla çekim yapamayacağım çünkü çok yoruldum. Bugün dinleneceğim. Videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I didn't know.